Merhabalar, Nessis uygulamasında 9.0.26 versiyonu ile beraber hatırlatıcı eklentisindeki belge bağlantısı için Nessis Link desteği sağlanmıştır. Bu şekilde yeni eklenecek hatırlatmalara Nessis belgelerinin de eklenmesi mümkün hale gelmiştir. Örneğin yeni bir hatırlatma eklediğimizi düşünürsek, burada hatırlatma eklediğimiz bölümde belge bağlantısı kısmında belge bağlantısı rap'lerini tıkladığımızda Nessis Link desteğinin geldiğini göreceğiz. Nessis Link desteğine tıkladığımızda da herhangi bir ekran üzerinden ilgili belgeyi seçip bu belgenin hatırlatma menüsüne eklenmesini sağlayabiliriz. Örneğin herhangi bir satış faturasını satış faturası ekranından seçip bu şekilde belge bağlantısına ekleyebiliriz. ve hatırlatma geldiğinde de ilgili bağlantıya tıklayarak belgenin nessis üzerinde açılmasını sağlayabiliriz bu kapsamda yapılan geliştirmeden sonra genel olarak nesis link bağlantılarının bağlantı yapıştır menüsü üzerinden de hatırlatma ekranında anlık mesajlaşma ekranında veya nesis bildirim girişi ekranında kullanılabilmesi sağlanmıştır Bu şu anlama gelmektedir Örneğin e, herhangi bir e, ekran üzerinde satış faturası ekranından gösterirsek bildiğiniz gibi Nessislink bağlantısını kopyalayabilmek mümkündü. Bu ekranın üst bölümündeki bağlantı kopyala butonu ile sağlanmaktaydı. Bağlantı butonu kopyala butonuna tıkladığımızda bu belgenin Nessislink bağlantısını kopyalıyoruz ve bu bağlantıyı e, hemen hızlı bir şekilde hatırlatıcı ekranında veya anlık mesajlaşma ekranında gördüğünüz gibi veya e, bildirim girişi ekranında burada göreceğiniz gibi bu ekranlarda bağlantı yapıştır seçeneğini tıklayarak örneğin hatırlatıcıda bağlantı yapıştır buradan kullanılabilir. Veya yeni bildirim girişinde yine dosyalar kısmında bağlantı yapıştır seçeneğini kullanarak hızlıca ilgili belgeyi bağlantı olarak yapıştırabilmek mümkün. Bu şekilde bildirimleri olsun, anlık mesajlaşmada olsun veya hatırlatıcılardaki yeni kayıtları girerken olsun. Aldığımız bir belgenin bağlantısını hızlıca bu ekranlarda bağlantı yapıştır seçeneğini kullanarak yapıştırabiliriz ve bu şekilde hızlı bir şekilde kayıtları girebiliriz. Teşekkürler.